Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün size evde Adana kebabı nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Malzemelerimi saymaya başlıyorum. 500 gram yarım yağlı kıyma, 1 adet büyük boy kapya biber, böyle küçük doğranmış, 1 adet küçük doğranmış kuru soğan. Baharatlarımı sayıyorum. Pul biber, isot, kırmızı toz biber, 2 diş sarımsak, bir miktar tuz. 1 çay bardağı galeta unu, 1 çay bardağı irmik. Karıştırıyorum bunları şimdi. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde böyle tamamen yedirene kadar karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, yoğurma işlemini tamamladım. Şimdi de kürdanlarıma geçireceğim. Adana kürdanları bunlar bu şekilde oluyor. Yassı oluyor. Böyle uçları sivri oluyor. Yaklaşık 10 adet kürdan hazırladım. Yeteceğini düşünüyorum. Yapınca bakacağız artık. Şöyle elimi önce hafif bir ıslatıyorum. Şöyle elime alıyorum. Böyle bu şekilde diziyorum. Görmüş olduğunuz gibi elinizi ıslattığınız zaman bu işlem daha kolay oluyor. Başka türlü yapışmaz yoksa. Bu şekilde hazır olmuş oluyor. Şöyle diziyoruz. İkincisini de göstereyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi tamamen kürdanlarıma geçirdim. Yaklaşık 13 tane yarım kilo kıymadan Adana çıktı. 250 derecelik önceden ısıtmış olduğum fırında çevirerek de altlı üstlü 45 dakika pişireceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Adana kebabım tamamen hazır. Söylemeyi unutmuştum. Fırına attığımda bir miktar yağ gezdirdim üzerine, yoksa kuru kalıyor. Ben bu şekilde hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi biraz kuru soğan, bir miktar salata, bir de közlenmiş biberle lavaş ekmeği tercih ettim. Siz istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.